Olguyu gerçekleştirme yolunda adım atmış ve öncü olmuş. Sahipsizlik akımı. Yani sanki çok bonkörlermiş gibi. Küresel sosyalizm için büyük bir piyon karşımızda. Bunun öncüsü, yani artık malımız, mülkümüz elimizden gasp ediliyor. Bunu bilelim. Eskiden insanlar hak ve hürriyetler uğruna mücadele ediyordu. Ne istiyordu? Daha çok şey. Yani diyordu ki benim evim olmasın mı? Arabam olmasın mı? Hatırlayın, Türkiye'de siyasi partiler dediler ki her eve iki anahtar.
Süleyman Demirel'in vaadidir 90'ların başında.
<laughs> Her eve iki anahtar, bir araba, bir işte ekstra ev. Her aileye ev anahtarı vereceğiz. Şimdi bunlar vaatti değil mi o zamanlar 90'lı yıllarda? Şimdi vaatler ne? Senin elindeki arabayı alacağım. Senin elindeki evi alacağım. Kıyafeti alacağım. Vaat bu. İnsanlar bu kadar mankurtlaşmışlar ki şimdi bunun arkasından gidiyorlar. Bu vaatler çok cazip geliyor. Adam size açık açık diyor ki bu akım vasıtasıyla ben de öncü olarak elinizde hiçbir mal mülk kalmayacak. Aa hocam, Elon Musk bunu yapıyor ya, o kadar milyar dolarları var. Kendisi feragat edebiliyor. Bonkör değil mi bu? Ya arkadaşlar, o para onun değil ki. Bill Gates'in parası da Bill Gates'in değil. Bill Gates, Elon Musk, bunların hepsi birer piyon. Bunlara uç dersin uçarlar. Koş dersin koşarlar. Kaç dersin kaçarlar. Ve bugün Trump karşıtı olan Mark Zuckerberg'in bu açıklaması, işte ben bunu engelleyeceğim, artık Twitter'da olmayacak, artık Instagram'da olmayacak demesi, Facebook'ta olmayacak demesi yukarıdan gelen emrin neticesindedir. Patronlarına boyun eğecek. Çünkü oligarklar bunu istiyor. Çünkü şirketokrasi bunu istiyor. Kime devredecekmiş peki onu? Şimdi diyecek ki vakıf. Ben malımı mülkümü vakfa devrediyorum. Benim değil. Rothschild'lerin de yıllardır taktiği budur. Baktığın zaman Rothschild'lere, ya bu adam dünyayı nasıl yönlendirebilir? Yönetiyor demeyelim tabii. Yönlendirebilir. Neden? Forbes'ta yok canım bu. Niye? Forbes'ta en zengin adamlar belli olmuyor mu? Oluyor. Adamın hiçbir şeyi yok demek ki, yönlendiremez. Nasıl siz bunu böyle söylüyorsunuz? Kardeşim, bir öğretmen öğrencilerle birlikte sınava girer. Yani zaten sınavı yapan öğretmen kalkıp da o dergide ismi olur mu? Adamın özelliği şu: bütün mal varlığını vakıflar aracılığıyla buharmış gibi gösteriyor. Tutamıyorsunuz, kaygan bir şey. Şimdi bu da bunun yolundan gidiyor. Bill Gates de ne yaptı? Bill Gates dedi ki ben bütün mal varlığımı dedi Bill ve Melinda Gates Vakfı'na bağışladım dedi. Suudi Arabistan'dan da bir adam çıktı. Velid bin Talal. Daha önce Twitter'ın da ortağıydı.
Hanedanın adamı. Dedi ki ya dedi ben de Bill ve Melinda Gates Vakfı gibi vakıf kuracağım. Bütün mal varlığımı oraya bağışlayacağım. Allah Allah, Arap prensleri ne derece bonkör olmuşlar. Yani biz bayağı bir gündemden kopmuşuz demek ki. Bunlar çok değişmiş.
Böyle bir akım var diyorsunuz.
Ama bunu niye yapıyor biliyor musunuz? Çünkü para onun değil, para. Birisi size yol vermezse anında iflas edersiniz. Biliyorsunuz çünkü yukarıda 5000 tane şirket gözükür. O 5000 şirket 10 kişiye aittir.
Doğru. 29'u verin. Günün en çok konuşulan konusu. WhatsApp ve Facebook'la ilgili. WhatsApp'ın gizlilik sözleşmesi değişti. Verilerin Facebook'la paylaşılmasını istemeyenler artık uygulamayı kullanamayacak.
Telegram'a koşuyor millet şimdi.
Bu ne var ne yok anlattığımız şey bu.
<laughs> İşte evet, grup kurdum.
Siz Telegram'da grup kurmuşsunuz hocam, evet.
Telegram'a koşuyor insanlar. Çünkü WhatsApp sizden artık diyor ki yeter, bu kadar güvenliğinizi ben düşündüm. Bundan sonra kusura kalmayın.
Hayır, bir de Facebook'la paylaşmazsanız kullanamazsın diyor. Kapat diyor.
Yani
Ya bir dijital faşizmden, dijital diktatöryadan söz ediyoruz ya. Vites yükseltiyorlar hocam.
vitesi yükseltiyor ve önce alıştıra alıştıra geldi ama şimdi bence şimdi bu bir panik havası. Belki de şunu söyleyeceğiz. WhatsApp'tan çıkma zamanı gelmiş herhalde. Ben şahsi olarak düşüncem bu.
Hocam biraz zor vazgeçilir gibi.
Zor vazgeçilir ama alternatif mecra var şu anda. Mesela Telegram var. Bir alternatif olarak keşke Türkiye'de olsa da bunun gibi bir uygulama, insanlar oraya gitse. Yani yerli ve milli bir uygulamadan bahsediyorum.
Evet, keşke.
Bunlar olmasa ama maalesef bunlar tekel olmuşlar şimdi. Siz düşünebiliyor musunuz? Twitter kalkacak, bir Amerikan başkanını sansürleyecek. Yani Trump'a bunu yapan size bana neler etmez.
Cumhurbaşkanı Erdoğan ben bu yüzden hani iki kere, üç kere dedi ki dijital faşizme dikkat, dijital faşizme dikkat. Çok değerli buluyorum Cumhurbaşkanı'nın bu açıklamasını.
Çok değerli tabii.
Devam edelim. 30 gelsin. Ya en azından Türk devleti bunun farkında.
Bu vurgu çok önemli. Farkında. Tabii farkında.
Farkında.
Böyle bir sistem olduğunun farkında. Ve bununla bizim mücadele etmemiz şart. Ve insanlar gerçekten de Sayın Cumhurbaşkanı dediği gibi bir rakamdan ibaret olmamalı ve görülmemeli. Bu çok önemli. Ama ve lakin işte bu küresel sistem mengeneyi o kadar sağlam almaya çalışıyor ki bütün devletleri kıskacı altına bu koronavirüs vasıtasıyla alıp yönlendirmek istiyor. İşte asıl tehlike bu. O yüzden benim hep söylediğim şey şudur. İlerideki çatışmalar aşı üzerinden çıkabilir. İlerideki çatışmalar koronavirüs vasıtasıyla çıkabilir.
Mutasyon.
Kapatmalar yüzünden çıkabilir ve küresel akıl bunu düşündü. Çok dikkatli olmak lazım. Onların amacı bizleri fakirleştirmek.
Oyuna gelmemek lazım.
Onu söylüyorum.
Doğru. Hocam bir de virüs zamanında uzaylıları NASA doğruladı. Dedi ki UFO var, uzaylı var. Detayları bilmiyoruz ama var diye birdenbire böyle bir açıklama yaptı. Biz buna bir uzaylı tiyatrosunun kurulacağını düşünüyoruz. NASA'dan da bu hafta uzaylılar sayesinde başka gezegenlerde yaşayabiliriz açıklaması geldi.
Yani şimdi
Ya neden uzaylı tiyatrosu ortaya konmak isteniyor hocam?
Yani şimdi özellikle bunu NASA son zamanlarda çok vurgulamaya başladı.
Evet, ısrarla.
Hatta yine bir NASA'da çalışan bir fizikçi bir açıklama yapmıştı. Bir asteroid geçti dedi dünyanın yakınından. Bu bir uzay gemisi olabilir dedi. Çünkü bunun geçişi hiç de bizim bildiğimiz asteroidler gibi değildi. Bunun bir de makalesini yazmış. Bunun üzerine bir de bu haber geldi şimdi. Aa, yakındır demek ki bir uzaylı istilası olacak.
31 verin arkadaşlar.
O zaman benim aklıma Sergey Monast'ın yıllar önce deşifre ettiği proje geliyor. Sergey Monast demişti ki bunlar bir Mesih düzeni getirmek için, yeni çağının düzenini getirmek için, bütün sistemi değiştirmek için bir yapay uzaylı istilası planlıyorlar. Ve bunu gerçekleştirip bir küresel düşman meydana getirecekler ve böylece tek dünya devletine giden yönde büyük bir adım atılacak demişti Sergey Monast. Ama bir şey daha dedi, ilginçtir. Dedi ki elimizdeki cep telefonları ve bütün teknolojik aletler bazı negatif varlıkların gözükmesine vasıta olacak dedi. Burası çok fantastik.
Allah Allah. Çok fantastik.
Bu kısmı çok fantastik. Gerçekten fantastik. Ama yeni moda uzaylı tiyatrosu.
KJ çok güzel. Yeni moda uzaylı tiyatrosu.
Ama bu nasıl olacak? Belki de şöyle düşünün. Bizim elimizdeki cihazlar vasıtasıyla bir sinyal verilirse, bu sinyal acaba insanların bir takım halüsinasyonlar görmesine sebep olabilir. Çünkü onlar yaşıyor filminde. Burada da o filmi açıkladık. Biliyorsunuz bütün dünyaya bir sinyal veriliyordu. Televizyon stüdyoları, daha doğrusu televizyon kurumlarının antenleri vasıtasıyla ve bu sinyal vasıtasıyla insanlar uyutuluyordu. Uyuşturucu kullanmış gibi oluyorlardı ve gerçekleri göremiyorlardı. Buna bir frekans ayarı da diyebiliriz. Bugün kullandığımız müziklerde şu anda kullandığımız frekans ayarı insanları uyutmaya yöneliktir. Bunu da açıklayayım. Yani insanların algısını yok etmeye, bilincini alt seviyeye düşürmeye yöneliktir. Dinlediğimiz müzik tarzları da böyle. Böyle düşündüğümüzde çok farklı yerlere gidilecek gibi gözüküyor uzaylı istilası ile birlikte.
Beyaz Saray'ın yeni uzay stratejisi de gezegenleri birbirinden korumak.
Yani gezegenleri birbirinden nasıl koruyacak?
Ya ara buraya geldi. Bilmiyorum ama.
Yani o zaman ne olacak?
32'yi de verelim.
Şu anda gezegenler acaba çarpışmaya doğru mu gidiyor da birbirinden koruyacak gezegenler?
NASA'dan da yine korkutan bir meteor açıklaması. Eyfel Kulesi büyüklüğündeki bir asteroid dünyaya yakın mesafeden geçecekmiş hocam.
Ya NASA 2012'de de böyle bir açıklama yapmıştı.
Sürekli pompalıyor.
Yani hatta 2012'deki açıklamasından bir tanesi de Güneş'te büyük bir patlama meydana geldi. Dünya ateş hattında değildi. Ateş hattında olsaydı bütün elektronik cihazlar bozulacaktı demişti.
Dedi. Evet.
Hatta 2012 yılı da önemlidir. O zaman kıyametten bahsediliyordu.
21 Aralık meşhur Şirince'de kıyametin kopmayacağı.
Tabii Maya takvimine göre <laughs> bahsediliyordu. Bu senaryoyu NASA da korkutma politikasıyla bir şekilde yürüttü.
Doğru.
Alttan alta.
33. Bu görsel önemli çünkü bugünlerde tam kışın ortasında biz kar beklerken hava gerçekten çok sıcak ve Nature Climate dergisi diyor ki karbon salımı azalsa bile 80 yıl içinde kentsel bölgelerin ısısı 4 derece artacak diyor.
Ama bu sene öyle bir seneye girdi ki Türkiye gerçekten kuraklık yaşıyor.
Evet.
Bu sene gerçekten çok sıcak ve başka yerlerde de aynı durum söz konusu.
Fazlasıyla. Buyurun hocam. Dikkat edin.
Ama şimdi bütün bunların tesadüf olması mümkün mü sorusu en önemli sorudur belki.
Evet.
Niye? Bu kadar küreselci vurgularda çevreci yaklaşımların ön plana çıktığı bir dönemde, bu kadar işte küresel ısınmanın artık devlet politikası haline geleceği, bu küresel ısınmanın tartışılarak bir dönemde, devlet politikası olacağı bir dönemde birden karşımıza bu kuraklıklar çıkıyorsa, bu derece ısınmalar çıkıyorsa bizim düşünmemiz gereken bir soru var. Burada HAARP'in rolü nedir? Bunu düşünmemiz gerekiyor. Yani bu iş körükleniyor mu bazı cihazlar tarafından? İkincisi, bu da önemli bir soru. Acaba güneşteki patlamalar ve manyetik olarak fırtınalar zaten biliniyordu da bu iklim politikaları buna göre mi dizayn edildi? Yani belki de 1900